Herkese selamlar. Bugünkü videomuzun konusu termodinamik yasaları. Termodinamik, ısı, enerji, sıcaklık ve iş arasındaki ilişkiyi inceleyen bilim dalıdır. Termodinamiğin birinci yasası, yapılan araştırmalar ve çalışmalar sonucunda enerjinin yaratılamaz ve yok edilemez olduğunu göstermiştir. Sadece enerji form değiştirir. Kainatın varlığı enerjinin varlığına bağlıdır. Ancak termodinamiğin birinci yasasını matematiksel olarak kanıtlamak imkansızdır. Sadece biliyoruz ki giren enerji çıkan enerjiye her zaman eşittir. Termodinamiğin birinci yasası enerjinin korunumunu ifade ederken ikinci yasa bu enerjinin kalitesini, yani işe dönüşebilecek kısmını ifade eder. Ancak enerji her zaman yüksek yoğunluklu bir enerjiden düşük yoğunluklu bir enerji formuna geçmeye çalışır. Bu nedenle kainattaki her şey ikinci yasa nedeniyle var olur. Güneşin yaymış olduğu enerji buna güzel bir örnektir. Sonunda kendisi tamamen ısıya dönüşerek yok olacaktır. İkinci yasa yüzde yüz verimli bir makinenin yapılamayacağını, yüzde yüz verimli iş elde edilemeyeceğini, yani entropiyi açıklar. Kainattaki tüm enerji sonunda kalitesiz bir enerji formuna dönüşecektir. Termodinamik kanunları bulunurken birinci yasa ve ikinci yasadan sonra sıfırıncı yasa bulunmuştur. Bu nedenle bu yasa diğer yasaları da kapsadığı için sıfırıncı yasa olarak kabul edilmiştir. Sıfırıncı yasa yüksek ısılı yerden düşük ısılı yere doğru daima enerji geçişi olacağını açıklar. Bu nedenle belirli bir süre sonunda temas eden cisimler termal dengeye ulaşacaktır. Yani hepsinin sıcaklığı aynı olacaktır. Sonuç olarak sıfırıncı yasadan kainatın sürekli dengeye ulaşmaya çalıştığını anlayabiliriz. Termodinamiğin üçüncü yasası mutlak sıfırla ilgilidir. Mutlak sıfır, bir maddenin moleküllerinin ulaşabileceği minimum sıcaklık, yani eksi iki yüz yetmiş üç virgül on beş Celsius'tur. Bu sıcaklıkta moleküllerin durduğu kabul edilir. Bu sıcaklığın altına hiçbir madde soğutulamaz. Gerçekte hiçbir maddenin sıcaklığı da sıfır noktasına kadar düşürülememiştir. Yani mutlak sıfır vardır ancak asla ulaşılamaz. Mutlak sıfıra ulaşılamayacağı için entropi her zaman var olmaya devam eder. Entropi, faydalı enerjinin azalması, düzensizliğin artması, yani kullanılabilecek faydalı enerjinin azalarak bir gün tamamen yok olacağını ifade eder. Entropi ile ilgili yapılmış bazı yorumlar, dökülen sütün arkasından ağlamayın, evrenin bütün kuvvetleri sütü dökmeyi aklına koymuştu bir kez. Evrenin sapkınlığı maksimuma gider, kazanamazsın, berabere bile kalamazsın, oyundan da çıkamazsın. Paylaşmış olduğum bilgiler eğer hoşunuza gidiyorsa kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi lütfen unutmayınız. Tüm mekanik sistemlerle ilgili daha fazla bilgi sahibi olmak istiyorsanız YouTube'dan, yorumlardan ve mail adresinden bana ulaşabilirsiniz. İyi çalışmalar dilerim.